Havaya, toprağa, suya düşen bir cemre gibi aşka düştük beraber. Gönül deryasına gir sevgili gir. Aşkın merhalesini açtık beraber. Mah cemalin parlar, ışılar yüzüm. Gözyaşın sineye dokunur gözüm. Mektuptur hasretim, senettir sözüm. Aklımda sen varken başka yok çözüm. Bir tomurcuk gülsün, yaprağını al al. Sevda koca çınar, aşk onda bir dal. Aşk kalbin, kalbin kalayı, muhteşem bir hal. Yar yanına al, ya gel bende kal. İnsan sevdiğini beş vakit arar. Yanar da ciğeri, yüreği yanar. Bir söz narı bin bir parçaya yarar. Gülün bahçesinde bülbüller kanar. Sevgili, sevgili aşkından bir nebze içtik. Hayat tarlasında ekinin biçtik. Yedi kat gökleri aşkınla geçtik. Habibin seçtiği, biz seni seçtik. Aşk, aşk hem gül hem diken, böyledir gülşen. Dünya çile dolu, cennet öyle şen. İki cihanda da bitmesin neşen, baldan tatlı gerçek aşk ile pişen. Aşk öyle ki ışkın içinde ışkın, sığmıyor gönlüme duygular taşkın. Beni bende deme sarmışken aşkın, avare su gibi akarım şaşkın. Birlikten güç doğar dedik gülparem, aşksız, aşksız insan ölür, üzülür Kerem. Mutluluk payımı ver birem birem, gönlüm sende kalsın canın, canım nadirem. Leyla ile Mecnun, Kerem'le Aslı, bir deri bir kemik kaldı aşk faslı. Sevdanın gözleri haktan cinaslı, Rabbim aşk gönül olsun ihlaslı. Beraber aşılır hayat dağları, beraber güllenir gönül bağları. Beraber ölür, örülür sevda ağları, bir aşk aşar ancak sonsuz çağları. Yeryüzünde sevmem kini sevdiğim, yaşatırım aşkı dini sevdiğim. Sakla kalbine sen beni sevdiğim, canımdan çok sevdiğim, seni sevdiğim. Şair Mevlüt Tekelek, şiir Aşka Düştük Beraber. Şiirle kalın, sağlıcakla kalın, iyi akşamlar dilerim.